Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fotokapan kurarken nelere dikkat edilmeli, nasıl fotokapan kuruyorum, dağa geldiğimde bir günüm nasıl geçiyor, bunlardan bahsedeceğim. Şu an üzerinde bulunduğum patika, geçen hafta vaşağa çektiğim patika. Fotokapanımı da yapmıştım. Zaten YouTube'a attım. Vaşak buradan geliyor. Buradan fotokapanı kokluyor. Buradan da yoluna devam ediyordu. Şimdi izlere bakıyoruz öncelikle. İzler önemli kurarken. Mesela bu gördüğünüz bir vaşak izi. Hemen ne yapıyorum? İzin yanına eğiliyorum. Kitabımı açıyorum. Gördüğünüz üzere buradan vaşak izini açtım. Buradan vaşak izini açtım. İzin yanına geldim. Mesela izin boyutu ne kadar diyor? 6, 6, 6,5, 7,5, 8 diyor. Bunu yaklaşık bir parmağımın uzunluğu, bir işaret parmağım uzunluğunda iz. İşaret parmağımla aynı boyda gördüğünüz gibi iz. Zaten bunun vaşak izi olduğunu nereden anladım? Arkadaşlar bakın. Kurt izlerinde açamadık. Kurt izlerinde gördüğünüz gibi tırnak izleri oluyor. Köpekgiller yürürken tırnaklarıyla birlikte basıyorlar toprağa. Bu yüzden tırnak izi de izde çıkıyor. Ama vaşak gibi kedigiller yürürken tırnaklarını içine çekiyor. Bu yüzden izde tırnak izi çıkmıyor ve yuvarlak oluyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu bir vaşak izi. Makinemle de bu izlerin fotoğrafını çekiyorum. Manzaranın fotoğrafını çekiyorum. Hayvan görürsem onun fotoğrafını çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu iz bir vaşak izi. Zaten kurda göre çok küçük. Boyutunu göstermek için elimle size şöyle karşılaştırayım izi. Bu şekilde iz. İzi bulduk. İzi bulduğumuz patika üzerindeki herhangi bir ağaca güzel bir açıyla fotokapanı bağlayabilirsiniz. Zaten benim ağacım orada belli. Oraya bağlayacağım. Ayrıca başka izler görürsem de kitabımdan bakıyorum. Bu kitap gerçekten benim için çok yararlı oluyor. Bir süre bayağı profesyonelleşene kadar izler konusunda bu kitap gerçekten benim çok işime yarıyor. Böyle bir hobisi olanlar varsa böyle rehber bir kitap yanında taşımalarını tavsiye ederim. Sadece izler yok bunda.
Şöyle hayvanların doğadaki işaretleri de var. Dışkılar da var. Mesela bir dışkı bulduğumda da buradan bakıyorum. Gerçekten dağda benim işime çok yarayan bir kitap. Şimdi mesela izi bulduk. İz nerede? İz burada. Değil mi? İzi takip ederek hayvanın ne tarafa gittiğini de belirleyebilirsiniz. Ama bu iz kuru bir toprağa basıldığı için çok belli çıkmamış. O yüzden çok takip edemiyorum. Ama izi bulduğum patikanın üzerine fotokapanı bağlayacağım. Benim ağacım orada. Fotokapanı bağlamadan önce patikadan başka hangi hayvanlar geçmiş? Hangi hayvanlar ne taraftan geçmiş? Bunları anlayabiliriz. Biraz daha ilerlediğimde burada domuz eşelemelerini görüyoruz. Biraz daha ilerlediğimizde yerlere bakarak ilerliyorum. Dışkı arıyorum. Gördüğünüz gibi burada çok büyük çıkmış bir iz var. Yuvarlak. Büyük ihtimalle büyük bir azılı domuzun izi. Mesela ilerledim patika üzerinde. Arkadaşlar 2 Nisan'da Düzce'ye kampa gideceğim. Onun da videosunu çekeceğim. Orada da fotokapan kuracağım. O videoyu da izlemeyi unutmayın. İzleri belirledikten sonra fotokapan kuracağım ağaca doğru ilerliyorum. Fotokapanımı kurduktan sonra drone'umu uçuracağım. Etrafta bir yaban hayvanı varsa drone'la görüntülemeye çalışacağım. Çünkü yavaş yavaş akşam oluyor artık, hayvanlar dışarı çıkmaya başlarlar. Ondan sonra biraz fotoğraf çekeceğim. Ardından dağdan ayrılacağım. Mesela burada gördüklerimiz yaban domuzu izi ama birazcık eski. Nereden anladık? Çünkü iz basıldıktan sonra toprak kurulaşmış ve rüzgarla üstüne yapraklar savrulmuş. Çok yeni olsa bu olmazdı. İzin eski olduğunu da buradan anlayabiliriz. Fotokapan kuracağım ağaca geldim. Bu ağaca fotokapan bağlayacağım her zamanki gibi. Bugün iki tane fotokapan bağlayacağım. İki fotokapanı da aynı patika üzerine bağlamayı planlıyorum. İlkini buraya bağlayacağım. Yine bu açıyla bu yolu çekecek. Fotokapanımı buraya bağladım. Gördüğünüz gibi bu yolu alıyor. Vaşak gördüğümüz yerde şurası zaten hemen. Öbür fotokapanı bağlamaya geçelim. Burada da bir vaşak izi var. Çok belli olmuyor üzerinden ama gördüğünüz gibi bu iki parmağı. Burada bir parmağı var. Aynı yere bir daha basmış, görüyorsunuz. Kediler böyle. Bir burada bir burada. İki tane iz var. Şu ilerideki ağaca bağlayacağım. Zirvenin altından bu yolu çekecek. Bunlar da köstebek yuvaları.
Bunlar da önemli. Bakın burada gördüğünüz gibi domuz izleri var. Böyle geliyorlar. Burada delikler var. Burunlarını sokuyorlar toprağa. Burada geliyorlar. Buradan araya giriyorlar. Gördüğünüz gibi buralar hep domuz izi. Böyle bir yerdeyim. Patika üzerinden küçük ayrı bir patikaya girdim. Gördüğünüz gibi buralar hep domuz izi. Şöyle göstereyim. Burada hep domuz gördüğünüz izler. Burada domuzların yeri. Zaten ağaçlarla gizlenmiş bir alan. Gerçekten Nevşehir gibi bir yerde böyle ormanlık bir yer olması çok güzel. En belirgin iz diyebiliriz. Şimdiye kadar gördüğümüz en belirgin iz. Buranın toprağı yumuşak olduğu için iz güzel çıkıyor. Domuzların izini de sizlere bu şekilde göstermiş oldum. Güzel bir rüzgar esiyor şu an. Böyle bu aralardan da dolaşıyorlar domuzlar. Hep domuz bu gördüğünüz. Sonra buradan devam ediyor. Gördüğünüz gibi izleri şu an iz takibi yapıyoruz. Domuzların izleri görüyor musunuz? Bakın. Şöyle göstereyim. Domuz, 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 domuz. Domuz izleri bunlar. Hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Buradan başka izler gidiyor ama biz bunları takip edelim. Hala devam ediyor. Böyle gidersem herhalde domuzların inini bulacağım. Gördüğünüz gibi patika. Şurası yol zaten. Yol kenarındaki böyle ağaçlarla gizlenmiş iyi alanlar domuzlar için çok güzel. Çünkü buralarda gördüğünüz gibi otlar oluyor. Yiyecekler oluyor. Burunlarını sokup karıştırabiliyorlar buraya. O yüzden böyle alanlar domuzlar için güzel alanlar. Şimdi gördüğünüz gibi izler hala devam ediyor. Ben böyle gitmeye devam edersem herhalde bayağı iyi olmayacak. Arkadaşlar size bu izin fotoğrafını, bu yolun fotoğrafını çekmek istiyorum. Videosunu çekmek istiyorum bu izin. Hala izler devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu patika hayvanların yolu. Şu an ben hayvanların yolundan ilerliyorum. Hala her yerde domuz izleri var gördüğünüz gibi. Ve artık domuzlar yavaş yavaş aktifleşmeye başlayacak. Bu saatlerde. Akşam saatleri olduğu için domuzlar yemek aramaya çıkacak. Böyle normal şey yolundan geliyorlar. Araba yoluna çıktım şu anda gördüğünüz gibi. Buradan geliyorlar. Burada kendilerinin ayrı yolu var. Hayvanlar tarafından, yaban hayvanları tarafından oluşturulmuş bir patika var orada. Size gösterdim şimdi. Şimdi gün batımında güzel bir drone uçuralım, manzara alalım.
Gördüğünüz gibi izleri. Güzel bir manzara alalım. Drone uçuralım. Ve bu videoyu da burada noktalamış olalım. Ama öncesinde burada bayağı büyük bir delik var galiba. Fare veya köstebek tarafından açılmış. Gördüğünüz gibi ayağım kadar yani. Bayağı büyük bir delik var. Hangi hayvan tarafından açılmış merak etmiyor değilim açıkçası. Burada da vaşak izi var gördüğünüz gibi. Yani burası gerçekten Nevşehir'in, tam konum vermiyorum tabii ki de. Nevşehir'in ormanlık alan olarak en iyi yeri diyebilirim. Size şöyle göstereyim. Vaşağı da burada çektim zaten. Güzel bir alan. Burayı seviyorum. Burayı seviyorum. Bu da vaşak. Yok, bu vaşak değil. Bu tilki izi arkadaşlar. Bu tilki izi. Tilki izlerinin şöyle bir özelliği var. Tilki izleri kurt ve vaşağa göre daha dar ve uzun bir iz oluyor. Şöyle uzunlamasına bir iz oluyor. Kitapta okudum. Tilkinin arka parmaklarından düz bir çizgi çektiğimizde ön parmakları bu çizginin önünde kalıyor. Burada da tırnak izleri var gördüğünüz gibi. Bu tilki izi. Bunlar tilki izi. Yani bu patikada hayvanlar açısından gerçekten yoğun bir patika. Hayvanlar bayağı yoğun geçiyor burada. Ve ben de burayı çekecek şekilde foto kapanımı bağlayacağım. Gerçekten güzel bir patika. Vaşak izini size şöyle gösterdim zaten. Güzel bir yer. Çok bahsetmedim ama ekipmanlarımdan bu videoda bahsediyorum. Fotoğraf makinesinden de drone'dan da. Bende DJI Mini 4 Pro var. DJI Mini 4 Pro. Şimdi onu birlikte uçuralım. Güzel bir modeli. Dikey çekim yapabilen DJI Mini 4 Pro. Bunu birlikte uçuralım. Drone'umuzu açalım sizle beraber. Drone bu. Gimbal kapağını da çıkartalım. Drone'umuzu koyalım. Arkasında alt tarafında küçük kollar var. Bunları buraya yuvarlıyoruz. Bu şekilde görüntüleri videonun sonuna koyacağım.